Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Editçi Elif Nur olarak buradayım. Ben videonun girizgahını yapmayı unutmuşum. Ve o yüzden size bir girizgah yapmak istedim. Umarım videoyu da severek, eğlenerek izlersiniz. Çünkü bu benim yani birkaç tane vloglarımdan biri ve daha da hani bu sürece alışamadım. Umarım yani konuşma tarzı falan diğer vloglara benzer. Umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu renk bana yakışmıyor. Tamam, biraz üşüdüm diye giydim. Suratım kapkara çıkıyor şu an, sinirlerim bozuldu ama neyse. Şimdi dişlerimi falan fırçalayacağım. Ondan sonra da gideceğim işte, giyineceğim. Saat 8:20. Az sonra da derse geçeceğim. 8:55 dersim var. Buçukta falan, buçuk küsürlü çıkarım. Ne dersiydi unuttum. Tarımsal mekanizasyon muydu neydi? Bakarım. Sonra zaten çıkışta size söylerim. Hadi. Arkadaşlar böyleyim. <laughs> Allah'ım sesim de çıkmıyor. Saçımı direkt tarıyorum. Neslama. Şimdi lavabonun kapısını açacağım. Bir de balkonun kapısını açayım. Ben yokken havalansın. Şu kilidi de açayım da. Dışarısı da böyle de. Açılırsa bu kapı. Tamam, ben yokken havalansın. Ben de şimdi gideyim. Bay bay. Evet, çıktım. Şimdi çarpılmadan da karşıya geçersem bu iş olacak. Şimdi tarımsal mekanizasyon dersim varmış. Ona gidiyorum. Sen biliyordun da bir ders var da mekanizasyonun bugün ne olduğunu da biliyordum. Ama tam hani ders programının daha ilk ikinci günü olduğu için aklımda tutamadım. Şimdi işte mekanizasyon dersine gideceğim ama ilk hafta olduğu için hocalar genelde işleyişi özetliyorlar. Hani bu derste bunları bunları yapacağız, bunlarla alakalı. Hatta dünkü hoca şunları şunları yapacağız, bunlarla alakalı işte kendi sunumunuzu falan yapın dedi. Bakalım bunda ne olacak. Şimdi kartımı okutmam lazım ileride. Haydi bu kısmı da çekeyim ben size. Dersten çıktım. Saçlarım niye böyle ayı gibi kabarmış hiç bilmiyorum. Sadece imza attık çıktık çünkü hocanın işi varmış. O yüzden direkt eve gideceğim. Bizimkiler oturuyor, ben oturmayayım dedim. Eve gideyim. Hadi bay.
Elimde gimbal tutmaya utandığım için elimde çekerken de suratım ayı gibi çıkıyor. Ama şu an bir nebze iyi. Bir de saçım çok kabarmıştı. Şöyle yaptım. Şimdi biz tarımsal mekanizasyondan çıktık işte hocanın işi falan olduğu için de imzayı atıp çıktık. O yüzden sıradaki dersimiz mekanizasyon değil de istatistik. İstatistikte ne yapacağız bilmiyorum. Yine inşallah imza atar çıkarız. Çünkü ben bir de istatistiği kapatazsak hocanın ne gibi bir ders olduğunu söylerse çok iyi olacak. Çok korkuyorum. Adı çok korkunç bir ders. Evet arkadaşlar, eve geldim. Kombinim böyle. Saçımı topladım bir tek. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Zaten şarkı açıyorum ama şu an bilgisayarım birazcık kafayı yediği için mesela açma tuşu var ya, hani açıyorum, açtıktan mesela 10 dakika sonra açılıyor. Kafası ne zaman isterse yani. O yüzden onu da bir kenarıya koydum. Yani Fethiye'de bıraktım geldim. Şimdi o yüzden telefondan şarkı dinliyorum. O yüzden size böyle şarkı dinlediğim kısımları falan filan zaten gösteremem. Çünkü telif oluyor. İyi aklıma geldi. Şimdi ben gideyim bir kahvemi yapayım şarkı dinleyerekten. Sonra burada birkaç sabah yaparken bıçağım ve soyacağım batık. O ikisini yıkayayım. Öyle. Bye. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Zeynep var ama şu an uykulu olduğu için çekmemi istemiyor. Ben en son size kahve yapıyorum demiştim. Bakın menengicimi yaptım. Zeynep de burada kahvaltı ediyor. Yüzünü çekmiyorum çünkü yeni uyandı. Ben okula gittim geldim. Neler yaptım neler yaptım. Sadece
Arkadaşlar dersim yok şu anda çünkü. 1.30'da dersim.
1.30'da ders. Haklı, tamam, ben de öyle olurum ama dur bir. Adil'de böyle bir erken kalk. 7'de kalktım kahvaltımı, 7.30 bu arada. 7.30'da kalktım, kahvaltımı hazırladım, yemeğimi yedim. Ondan sonra okula gittim geldim. Kahvemi yaptım. Zeynep daha yeni kahvaltı ediyor. Görün. Çok da bir şey yapmamışım aslında. Saymak için her şeyi aradım.
Yani.
Öyle. Ben de cümlemi bitirmeden önce hep öyle diyorum. Nasıl kapatacağım bilemiyorum. Hani sonunda editlerken nasıl gitsin? Öyle, öyle. Hepsi öyle öyle değil. <laughs> Sence nasıl bitirebilirim? Hadi seni birazcık çekeyim.
Arkadaşlar gözüm şiş, kusura bakmayın. Uykudan yeni uyanmıştım.
Zaten 2 milyon takipçim olmadığı için hiç sıkıntı değil.
Uyanmıştım.
<laughs> Takipçi sayım 50 kişi mi neydi? 50 kişi için bu vlogları sürdürüyorum. Yani siz onları yadırgayamazsınız.
Zaten o 50 kişi de arkadaşım olabilir. <laughs> Tamam, birkaç kişi arkadaşım değil.
Benim için değil ki.
10 kişinin valla artmış demek.
77 kişi bir şeydi.
Bakın 10 kişi 15 kişi arkadaşım değil ama devam arkadaşım olduğuna eminim. 30 kişi rahat arkadaşım, tamam mı? 15 kişi de değil, 45 kişi. Diğerleri de hani bilmediğim, benim belki tanıdığım, hani yanımda takip ettirdiğim 30 kişi vardır. <laughs> Şaka. 30 kişi Instagram'dan takip eden yakın arkadaşlarım. İlk açtığımda çünkü yakın arkadaşlarım takip etmiştim demişlerdi. Ben onları atmıştım çünkü. Ne oldu, ne gülüyorsun lan? Dalga geçe benimle. Kendime çok açıklama gereksinimi duyduğumdan oldu hep bunlar. Menengiç kahvesi yaptım. Önceden Zeynep'in oturduğu yerde başka arkadaşım vardı. O kafede çalışıyordu. Ondan bana demişti ki menengiç kahvesi sütle yapılır demişti. Ben normal suyla yapıyordum ama bugün sütle deneyeceğim. Aslında kafede içtiklerim sütlüymüş, biliyor musun? Hiç haberim yoktu. Ama ben artık deniyorum. Deneyeceğim içebilsem. Kafede içtiklerimi hiç fark etmiyordum. İşte menengiç gibiydi. Buna şeker atmayı ben son dakika aklıma geldi.
Benim güçlü ya.
Menengiç kahvesinden güzel bir kahve yok. Hadi damla sakızlı kahve var.
Tamam, biliyorum.
Ondan sonra bir de ne vardı? Dibek kahvesi var ondan sonra. Ondan sonra da naneli çikolatalı var. En sonunda Türk kahvesi. Ondan sonra da ice'lar gelsin dursun.
En iyisi üçü bir aradadır.
Hayır ya, ben üçü bir arada çok sevmiyorum. İçiyorum. Ama en çok favori tercihlerim bunlar. Üçü bir arada benim uykumu deli dehşet açtığı için üçü bir arada sınav haftası içiyorum. Sınav haftası vlog çekmiştim herhalde. <gasps> Artık arkadaşlar bu yıl sınav haftası vloglarımı Zeynep'le beraber çekeceğiz. Çünkü ikimiz de beraber bize. Niye Zeynep, seni tam göstereyim mi?
Göster.
Ne bileyim, sonra bir de beğenmezsin. Dur. Telefonu şöyle bir koyayım. Koyabildim mi? Koydum. Bir de telefon şarjda, tamam mı? Şimdi arkadaşlar sınav haftası vloglarımın hepsini bu kız çocuğusuyla çekeceğim. Sonra böyle yeni akımlar çıkmış, tamam mı? Hatta çıkalı oldu da. Hani böyle elini vuruyor. Vur bakayım. Böyle yapınca hani outfitleri değişiyor ya. Ondan çekeceğiz. Hatta daha bir sürü bir şeyler ayarladık.
Bir ses geldi geldi.
Arkadan ne geliyor lan?
İnek sesi.
İnek var. İşte bakın tam ziraat bölgesinde yaşıyorum diye boşuna demedim. Öyle. Başka ne diyecektim? Bu arada benim bundanım var ama ben bundanımla okula gidemiyorum. Utanıyorum. Bir de ben bu arada okulda bu kadar da enerjik bir insan değilim. Sadece sevdiklerimin yanında. Gel buraya. Aslında bu kadar enerjiyim de göstermiyorum.
Gösteriyor.
Birazcık böyle şey olsam, böyle samimi sevsem. Bazılarını seviyorum da. O zaman şey olacak.
Bizi sevmiyor.
Ya genel olarak herkese nötrüm şu anda.
Hayır. <laughs> Dur kendi kafamdan bir şey değil. Zeynep gibi aşırı sevdiğim insanın yanında aşırı samimiyim. Onu demeye çalıştım. Sonra ne diyecektim? Ben ne anlatıyordum? İşte Zeynep de arkadaşlar artık bütün vloglarımda Zeynep'i göreceksiniz ve ben bu yıl YouTube'a ve TikTok'a aşırı yükleneceğim. Instagram'a da yükleneceğim tabii her zamanki gibi. Ama ve lakin genel olaraktan Zeynep'le videolar görebilirsiniz. Çünkü artık onu ele geçirdim.
Karşı karşıya oturmamız.
Evet, karşı karşıya şurada kapı var ya, onun karşısında da onun kapısı var. Tık tık yapıyorum mesela okuldan gelince hemen Zeynep çıkıveriyor. Şimdi mesela kahvaltı ediyorduk. Kap tabağını gel dedim ve geldi. Ben de kahve yapıyordum. Aslında ona da yapacaktım da daha kahvaltı etmemiş. Bir şey diyeyim mi? Bak bu vlogda konuşabildim kameraya.
Ettim artık. Ben varım çünkü.
Evet. Start of the vlog çekmeye çalışıyordum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar yapıyordum. Bunlar bana dalga geçmişti.
Orada ama şey kasmıştık biraz.
İnsan da çoktu ya. İnsan içinde çekmek doğru. Bu da soğumadı hala.
Alıştık artık.
Evet.
Bunun kamerası nerede?
İşte bunun içine takıyorum bunu. Mesela şöyle takıyorum telefonu yandan. Böyle kalkıyor.
Onun orada kamerası da var ama. Öyle olan da var.
Hayır bu şey ışığı. Evet kamerası olan da var da.
O daha güzel.
Böyle küçük. Aynen. Ben bunu mesela telefonu koyuyorum.
Onu diyorum ben.
Şöyle yapıyorum. Küçük küçük. Suratım şişko çıkmıyor. Ama onda suratım şişko çıkıyor. Çünkü tersten 0.5'te güzel çekmiyor. Ama benim de iPhone'lara gıcığım var. Neden bilmiyorum. O yüzden Samsung'dan ilerleyeceğim. Evet onun iPhone var. Tamam güzel çekiyor. Güzel çekmesine bir şey demiyorum ama
Tabii canım, Stardust'ta ne güzel çektik.
güzel çekti.
Bayağı iyi çektik.
Bir start off videosuna girin bakın. Mükemmel değil mi? Ama bakın şimdi start off videosuna girin bakın diyorsun ya, başkaları vlog çekerken şu sağ üstte bir yerde çıkıyor. Ben onu nasıl yapacağım acaba?
Ben onu Hilal'e Hilal bilir.
Dur onu bir deneyeyim. Bunu editlerken bu kısmı start off olduğundan editleyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim bilmiyorum, deneyeceğim. Tamam artık biz Zeynep'le baş başa kalalım. Bye. İşte şaka yapmıyordum. Mesafe bu kadar. Şimdi evine girmeye çalışıyorum.
Açamadım.
Aç.
Elim dolu ya.
Dur bana ver, tabağı tutayım. Tabağı ver. Açamadı. Nazar ettik arkadaşlar. Kız diyecek ki ne oluyor? O da arkadaşı vardı arkadaşlar. Zeynep ver ben açayım. Tabaklarını al. Bay bay. Hadi kapat.
Ay çok güzel bir şey değil mi arkadaşlar ya? Şurada kapı komşusu olmak. Ben de şimdi derse gideceğim. O yüzden çorabımı falan giyeyim. Bye. Çıkıyordum ben de dedim bir eksiklik var. Çantamı almayı unutmuşum. Hangi akılla gideceğim acaba? Neyle yani derste bir şey yazacak olursam neyle yazacağım yani? Bu arada saçım çok çabuk kabarıyor benim ya, anlayamazsın. Tutamazsın. Ayakkabılarımı giyeyim. Bir de ışıkta. Cebelleşmem şaka mı? Elif anahtarken. Hocanın yanına gelmiştim erkenden. Ama hoca şu an odasında değil. Ve şu an bir konferans oluyor herhalde orada, o yüzden burada önünde bekliyorum. Bakın şurada da laboratuvar var. Bekleyin kamerayı çevireyim bir. Burası laboratuvar, şurası da konferans. Oda da şu arada. Ben bekliyorum. Deminden beri hocayı bulamayınca Tuğçe'yi bulmaya çalışıyorum. Tuğçe orta bahçedeyim dememiş. Ben gittim diğer bahçeye bakıyorum. Şimdi orta bahçeye gidiyorum. Bak. Hele şükür buldum seni. Şu an çok erken vlog çekmek için. Şu an sınıftayız. İşte bir şey yapmıyoruz.
Zaten imza atıp çıkacağız ya.
Evet ama toplantıları olan bekleyeceğiz. Bekliyoruz da. Sersefil halim. Deminden beri ders beklemiştim. Ders iptal oldu. O yüzden şimdi Zeynep geliyor. Zeynep'le beraber dışarıda oturacağız. Öyle o gelince videoyu başlatırım. Bye. Arkadaşlar Zeynep'i getirdim. Benim dersim iptal oldu. Az önce dedim. O da beni çekiyor. Ay. İnşallah. Bir daha. <laughs> O yüzden biz şimdi geldik oturuyoruz orta bahçede. Dur sığayalım ikimiz de. O da niye bizi çekiyor anlamış değilim.
Evet, ben de sizi çekiyorum.
Biz şimdi outfit check yapacağız ve bunu hani her gün yapılıyor ya, tık tık vuruyor. Az önce de anlattım değil mi sabah ben?
Evet.
İşte onu çekeceğiz. Çekebilirsek. Bu anksiyetesi tutuyor.
Benim anksiyetem yok da işte.
Neyse. Hadi bye. Eğer arkadaşlar kameraman sizi kıskanmıyorsa fotoğraflar her zaman güzel çıkar.
Fotoğraflar her zaman güzel.
İşte benim artık Zeynep geldiği için bütün fotoğraflarım güzel olacak. Ben çünkü kendi çektiklerimi beğenmiyorum.
Gel hadi. Geçelim.
Şimdi beraber çekineceğiz. Görün.
Bu sefer ben kötü çekiyorum. Ben bok gibi çekiyorum.
<laughs> Vlogda.
Yanlış.
Şu an videomuzu izliyoruz. Az önce video çektik de. Çok erken yaptım bence. Ay çok güzel çıkıyormuşuz lan. Benim şu an kafam ayı gibi çıkıyor, orayı saymıyoruz. Ay senin kombin ne güzel duruyor lan.
<laughs>
Böyle bir akım vardı biliyor musun? Ya benim de keşke boyum uzun olsa da bana da yakışsa.
Ay çok iyi oldu en sana. Ne alaka? Bu sana da olur ki. Al şeyi, al bununla.
Boyum kısa ama yakışmaz.
Bak bunu böyle yapalım.
Hadi bir daha. Başlat. Şimdi görün bize, tamam mı? Şimdi şöyle yap. Şimdi koy elini. <laughs> Dur. Tersten hissettim. Böyle mi dönecektim? Dur tekrar. Şimdi sen beni nereden çevireceksin lan? Bence çevirmeyelim. Direkt vuralım.
Evet.
Tamam. Dur saçım nasıl, güzel mi? Tamam hadi dur, tamam. Ne yapıyorsun? Bu Zeynep ne yapıyor ya?
Ay çok kötü oldu bu.
Benim hayallerimle oynuyor.
Saat 18.
Şöyle yap. Şimdi ne yapıyorsun? Koy elini. Ay çok güzel. Boyum uzun çıkmış lan.
Evet, benimle aynı çıkmışsın. <laughs> Ben ama eğiliyorum ya. Şey yapıyorum.
Bacağını. Şimdi ben de kısasın yani. Değişme yok demeye çalışıyor. Saçım nasıl, güzel mi? Tamam hadi tamam. Bu arada bir şey değil mi Zeynep? Sen çok köşede durmuşsun. Şurada bir metre boşluk var. Şunu bir dahakine düzgün yapalım. Son hadi yapacağız bu sefer.
Son çünkü gideceğim. Ders başlıyor.
Ders mi başlıyor? Şimdi bakayım ne kadar mesafe. Çok iyi. Hadi.
1, 2, 3.
Sen ne yapıyorsun ya? Elim benim bir şeyler yapıyor bu. Bir şey diyeyim mi? Bence arkadan ben vlogu kapatayım. Bu şarkıyı açalım.
Dur bir.
Dur, vlogu kapatıyoruz şarkı. Zeynep'i sınıfına götürüyorum. Zeynep'in yalnız şu asalete bir bakar mısın?
Şey ne zaman çıkacak ya?
Asalet resmen diva.
Sonra öğren şey çıkar.
Nasılsın arkadaşım?
Bak şu dönem mi ki ben?
Aynen orası. Yerimi geçiyor. Şimdi onu şuradaki yere götüreceğim.
Büşra kesin beni arayacak.
Hocam gelmiş. Ders neydi? Ne dersiydi? Ders vardır belki.
Finans.
Biraz.
Finans doktoru
Zeynep ne okuyorsun? Tanıttın mı kendini?
Dış ticaret.
Tanıtmış mıydın kendini?
Hatırlamıyorum ki.
Ben de hatırlamadım. Arkadaşlar çıktım dersten geldim. Acayip sıcak hava, bayılacağım. Birazcık işte hayvansal üretimle alakalı bir şeylere baktık. Daha sonrasında işte hoca tam dediğimizi attıktan sonra işte kısa bir de ders girişinden sonra tamam dedi ve çıktım. Zeynep'i aradım, bekledim birazcık onu. Açmadı hanımefendi. Telefonu herhalde uçak moduna almış. Ondan ben de çıktım gittim hemen. Öyle. Biliyorsunuz mu çok. Böyle zaman geçmiyor gibi geliyor ama geçiyor gibi. Saçma salak işler. Şimdi işte acıktım. Bir şey yemem lazım, kahvaltıylayım. O yüzden bir şeylerimi yedikten sonra daha bir şeylere gideceğiz Zeynep'le falan filan. Öyle. Habire gel git yapıyorum, farkında mısınız? İşte yakın olmasının avantajı bu. Ama ve lakin insan yine de sıkılabiliyor. Hani bu derslerin arasında bu kadar yapacağınıza aslında hani biri bitirip biri geliyor ya. Aslında sadece hani hepiniz imza attıracaksanız kardeş. Acaba deseler nasıl olurdu? Daha iyi olurdu ya. Hani ilk hafta için diyorum. Çünkü biz orada bir tane hocanın dersinde iptal ettiler. Tam hocanın işi varmış da. Keşke birimize imzayı toplattırsaydı. O imza işi de yaş oldu artık da. Öyle yani. Bir de çok acıktım ben, şimdi bir yemek yapayım. Makarna mı yapsam diyorum da. Bilemiyorum. Çok pis acıktım. Şu an karnım bile gurulduyor gibi hissediyorum. Makarna yapayım bence ya. Evet evet. Hadi bye. Ama her videoda bye diyorum ya da öyle diyorum ya. Ne diyeyim ben? Nasıl yani editlerken okey editlerim de. İlla hani bu videoda bile bir son olsa onda da bye diyorum. Durun ben yemek yapacağım. Hadi oraya gelin. Böyle yapayım en iyisi. Yemek yapacağım. Hadi onu izleyin. Ama yerken bir göstereceğim ne yaptığımı. Çünkü şu an çok aşırı açım ve bunu yaparken çekemem. Şarkı açarım. Şarkıyı açarken yemek yaparım. Bilgisayar gelince artık şarkı kısmını da yaparım. Arkaya artık telifsiz bir müzik koyarım. Artık ne yapayım? Hadi bye. Bak yine bye dedim. Hadi yemek yerken görüşürüz. Geçiş de yapmaya çalıştım, o da olmadı. Dur. <laughs> Gitmedim gitmedim. Durun gidiyoruz. Hadi.
Hemen gidiyor demek ki.
Ya ne zaman geçecek oyunda?
O yüzden artık her şeyi Fethiye'den getiriyorum. Salatalığı bile.
Elif tencere kayacak diye çok korkuyorum. Elif yüzünü neyle çeviriyorum ben?
Çatalla, bıçakla. Bunun başka neyle çevirebilirsin?
Büyük tabak var mı hiç? Büyük tabak böyle kocaman.
Yok. Sadece şunlar ve şu dolabı aç, üstteki dolabı aç.
Ya bıçak geliyor. Ya Elif. Mübarek bıçağı sokuyordu yüzüne.
Elif. Allah yarabbim şükür. Arkadaşlar ben artık video çekmiyorum. Olay yeri çok tehlikeli bir hal aldı. Size görüşürüz. Zaten Zeynep'in şarjı da azaldı. Durun. Zeynep seni baş başa bırakıyoruz. Artık vlog buradan göremeyecek. Arkadaşlar ya ben güzel çıkıyorum bu telefonda. Ben herhalde bu almaya karar verdim. Sadece birazcık yüzüm aşırı mı parlıyor?
Ben aldıracağım iPhone sana.
Herhalde. Zeynep'in telefonuyla bir de daha güzel çıktığım için herhalde alasım var. Ben güzel çıkmadığım videoyu atmıyorum. Aslında doğal olmamız gerekiyor. O zaman tutarız. Ve ben Zeynep'in yanında doğalım. Yakında patlamam yakındır. Ama ve lakin çirkin olduğumu atmıyorum. Kendi telefonumda çok kötü çıkıyorum. Artık iPhone'a geçiş yapacağım gibi duruyor. Zeynep'in galerisi de ben de oldum yani. Benim gibi arkadaşı var. Oluyor arada bir. Ay Zeynep çok güzel çıkıyorsun lan. Güneş güzel vurdu. Ama ben...
Kolay gelsin amca.
Kolay gelsin. Yok yok. Vlog çekiyoruz. Ünlüyüz biz abi.
Allah. Of ya.
Amca seni çekmiyoruz merak etme. Oradaki karpuzcu amca sen. Ünlü olduğumu sandın bir iki saniyelik. Ama ben beni tanımayan insanlara ünlüyüm diyorum.
Elif.
Dedem de beni ünlü olarak biliyor. Herkese benim torunum ünlü diyor. Yani ben zaten sizin torununuz olarak şereflendirilmişim. Hayır, siz benim dedem olarak şereflendirilmişsiniz.
Ne oldu?
<laughs> Klimayı.
Korktum Elif.
Klimayı köpek sandım. <laughs> Yapıyor sandım. Kaçayım dedim.
Aa, bin varmış okulda.
Burada da BİM var da ben yerlerini unutuyorum. Ay tamam, benim yine kolum ağrır gibi oldu. Ben bir de su içeceğim. 2 dakikadır size konuşayım diye içemedim. Ama hakikaten güzel çıkıyorum. Zeynep de çok tarz değil mi ya? Bunu bugün 100 kere söyleyeceğim.
10. söyleyişi.
<laughs> Ay tam da onu diyorum. 100 kere söyleyeceğim çünkü çok beğendim kombini.
Az sonra nazar değil.
Maşallah maşallah kıçını kaşı. Öyle. Bak yine öyleyle bitiriyorum ya. <laughs> Ben bunu editleyeceğim ha. Editleyebilirsem tabii. Öyle öyle. Ya da dur, bu videoları Hilal'e editlesek. Hilal sıkılır zavallı.
Hilal ağlar ağlar.
Zaten üniversiteye de gidecek. Hiç gerek yok seni stresi sokmaya Hilal. Seni sadece izle. Ama bil ki adın geçti. <laughs> Hadi tam kapatıyorum.
2,000 years later.
Dün geç uyuduğumuz için aslında geç değil. 11.30 gibi. Ama ben normalde erken uyuyan bir insan olduğum için bugün göz kapağım şişti. O da yorgunluktan. Bir de dün yani yarım saat yürüdük neredeyse git gel. Belki daha fazladır ama hızlı yürüdüğümüzden yarım saat sürdü. Çok kötüydü, yorucuydu. Durun kendimi göstereyim mi? Ve bugün Fethiye'ye gideceğim arkadaşlar geriye. Neden? Çünkü neden olmasın yani. Zaten bir de çarşamba bitiyor. Perşembe cuma boş ama haftaya ders programı güncellendiği için perşembede de ders var. Belki cumaya da olur artık. O yüzden şimdi boşken gideyim dedim. Hakkımı kullanayım dedim yani. Güneşten de gözümü açamıyorum. Zaten bakın göz kapağım şişmiş. Allah'ım eve gideceğim Zeynep. Daha konferansta oryantasyonları varmış. Şimdi çarpılmadan karşıya geçeyim. Yani şeyden nasıl atladım. Şimdi daha ben telefonu şarja sokmadan önce biraz dinlenirim işte, şarja da sokarım ama şarjı bitmedi de. Bugün Fethiye'ye gideceğim diye habire şarja sokacağım yani. Anlayacağınız. O yüzden telefonunu editlemeyi falan filan yaparım büyük ihtimalle. Çünkü yolda giderken hani hem depolama alanından hem de şeyden olmasın. Güneş nasıl parlıyor bu arada. Adam ezecek beni öküz. Böyle dar mı yol olmuş? Öyle ben de şimdi bir eve gireyim. Outfit check bir daha yapacağım aynada size. Tamam mı? Hadi. Ben gideyim artık eve. Görüşürüz diyeceğim. Az sonra videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar şimdi geldim. Biraz bir şeyler yiyeceğim. Çünkü sabah kahvaltı sadece salata falan yedim. Yani salatalık falan. Bu kadar. Bir de gözüm şişmiş diye yeni uyandığım için. Aa, düzeliyor yavaş yavaş. Şimdi şurada 2-3 tabağım var. 2 tane. 2 tane de bardağım var. Dün akşam fuisti içmiştik. Onları yıkayacağım. Şimdi akşamki pilavı <laughs> ısıtıyorum. Onu yiyeceğim salatayla.
Bayağı sağlıklı. Very delicious. Hadi ben onları yiyeyim. Çünkü ay bunları yıkayayım. Sonra yiyeceğim. Yerken de film izlerim büyük ihtimalle. Ama ve lakin şimdi çekemem bulaşık yıkadığımı. Çünkü şarkı açıp yıkıyorum. Zaten bulaşık yıkamaktan nefret ediyorum. O yüzden. Bye.
2 hours later.
Arkadaşlar kapanışı da burada yapmak istedim. Fethiye'ye gideceğim. Otobüsüm de şurada. Ve yani kapanışı burada yapmak istedim. Derslerimi bitirdim. 2 günüm boştu zaten. Perşembe, Cuma. Ama haftaya artık öyle değil. Haftaya sadece Cuma'm boş. Bir ders, çakışan dersler Perşembe'ye alındı. Umarım yani Cuma hep boş kalır. Çünkü Fethiye'ye gitmek güzel olur. Umarım bir de sesim geliyordur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı falan filan unutmayın. Prosedür gereği diyeyim dedim.